Evet değerli takipçilerim. Bugün İzmir'de Kadifekale'ye gelmiş bulunmaktayız. Yani uzun yıllardır İzmirli olmama rağmen Kadifekale'ye gelmemiştim. Arkadaşlarımla birlikte bugün Kadifekale'yi ziyaret edeceğiz. Kadifekale İzmir'in eski bilinen, olumsuz bilinen yerlerinden diyebiliriz arkadaşlar. Fakat şimdilerde Konak'tan otobüsü olduğunu fark ettim ve şimdilerde arkeolojik bazı kazılar da olduğu için kamulaştırmalar etrafı biraz daha açıldı. İnsanlar daha rahat gidebiliyor. Hatta Pagos üretici pazarı kuruluyor belli günlerde. Oraya da gidebilirsiniz belli günlerde. Şimdi sizlere Kadifekale'nin biraz manzarasından paylaşacağım. Bir saniye. Evet. Kadifekale Konak Saat Kulesi'nin üst taraflarında kalan bir yer arkadaşlar. Şöyle göstereceğim sizlere. Orada zoom yaparak. Bakın aşağı tarafta Hilton görebiliyorsunuz. Umarım. Burası kalenin dış tarafı. Şu an olduğum yer. Sizlere gösterdiğim kısım aşağı kısımlar. Böyle detaylı bir şekilde göstermiş olayım. Şu yukarı kısımlarda Kadifekale'nin giriş kısımları. Buraya 33 numaralı otobüsle Konak'tan gelebilirsiniz arkadaşlar. İzmir kent kartı olanlar için gayet kolay. Yukarı doğru çıktığımızda Kadifekale'ye giriş yapacağız umuyorum. Birazdan yine birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Kadifekale'nin iç kısmına girmiş bulunuyoruz. Koskocaman bir bayrağımız var. Çok güzel bir şekilde orada pozlarınızı çekebilirsiniz, fotoğraflarınızı poz verebilirsiniz. İçerisinde dediğim gibi pazar normalde bazı günlerde var. Pagos pazarı diye geçiyor. Hatta bugün de yine kadınların çalışmakta olduğu, yine bir şeyler sattığı küçük bir pazar yine mevcut. İçinde bir kafe mevcut. Olsa ayrıca <laughs> bölümleri mevcut. Mesela sarnıçlar var. Herhalde mescit tarzında yerler var. Ama sarnıç özellikle hoşuma gitti. Bizans döneminden kalma. Yine onu da gösterebilirsem sizlere göstereceğim. Şimdi yüksek kısmındayız kalenin. Bayrağımızdan ayrı olarak manzarayı göreceksiniz. Umarım manzarayı seveceksiniz. Buyurun. Bütün İzmir ayağınızın altında arkadaşlar. Bu tarafta İnciraltı'nı görebilirsiniz. Şöyle konağa doğru geliyoruz. Şöyle biraz daha yaklaştırabilirim.
Konak ve Karşıyaka kısımları. Özellikle konak kısımlarını görüyorsunuz. Şöyle sağ tarafa doğru da gideyim. Çok şahane bir manzarası var. Sizlerin de görmüş olduğu gibi. Dediğim gibi konaktan 33 numaralı otobüse binerek arkadaşlar burayı, Kadifekale'yi ziyaret edebilirsiniz. İzmir'imizin güzel bir değeri olduğunu düşünüyorum. Yıllardır gelmek istiyordum. Bugüne nasipmiş. İzmir'i ayaklarınızın altına alabiliyorsunuz böyle. Ayaklarınızın altına İzmir'i seyredebiliyorsunuz. Ayrıca kafe de var. Sanıyorum manzarası var sonunda. Şahane olacak diye düşünüyorum. Şöyle etrafı da biraz çekmek istiyorum sizlere. Şu yukarıda bayrağımız mevcut. Büyük bir bayrak direğimiz mevcut. Aşağı kısımlarda şurada merdivenle iniliyor. Merdivenle çıkılıyor. Aşağı kısımda bir, dediğim gibi, yerli pazar var. Belki şöyle görebileceksiniz. Şu aşağı kısımda 4-5 tezgah var diyebilirim. Kadınlar orada halı dokuyor şu an. Halı kilim dokuyor. Veya çanta dokuyor. Ve çok güzel bir manzarası olduğunu söyleyebilirim. Sizlere tavsiye ediyorum buraya gelmenizi. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.